A R N T V'den hepinize merhabalar. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Twitter hesabında muhalefete Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda hem uyarı hem çağrılarda bulundu. Buna ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Selahattin Demirtaş'a bir yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Selahattin Demirtaş son günlerdeki adaylık gündemi hakkında muhalefete uyararak artık kısır tartışmalara son verip canla başla çalışmak gerekir demiş, Twitter'da şu mesajları paylaşmıştı. Stratejik açıdan dünyanın en çok yetkiye sahip koltuğunu almak için seçime gidiyoruz. Hepimizin amacı bu makamı gerçek sahibine yani halka teslim etmek olmalıdır. İsimler üzerinden tartışma yürütmek belirttiğim amaçtan sapmak anlamına gelir. Bu kritik dönemde demokrasiye yürekten inanan her siyasi aktör devletin yeniden inşasında görev ve sorumluluk almalıdır. Kimsenin kimseyi dışlama lüksü yoktur. Siyasi yasak veya kapatılma tehdidi altında olanlar dahil her siyasi aktörün ülkenin demokrasiye geçmesi için seçim öncesinde veya sonrasında kendisine düşecek görevlere hazır olması gerekir. İçinde bulunduğumuz kritik döneme yetki veya koltuk paylaşımı olarak bakmak tarihi fırsatı heba etmektir. Türkiye Cumhuriyeti hepimizindir. Dolayısıyla hepimizin sorumluluk alarak halkın yararı için fedakarlık yapmakla görevliyiz. Koltuk hayallerinin değil, özgürlük ideallerinin peşinde koşmak halka karşı onur borcumuzdur. Geleceği sağlıklı şekilde inşa etmenin biricik yolu tam demokrasiyi kurumsal hale getirmektir. Bu nedenle demokrasiye inanmış tüm partiler ve siyasi liderler bu sürecin doğal parçasıdırlar. Artık kısır tartışmalara son verip canla başla çalışmak gerekir. Şimdi dışlama değil, ilkeler etrafında buluşma ve kucaklaşma zamanıdır. Bu yaklaşımla herkes kazanacak, seksen beş milyon kazanacak dedi H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş. Demirtaş'ın bu uyarıları ve çağrılarına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yanıt verdi. Ekrem İmamoğlu'nun yanıtını görüntülü bir biçimde sizlere aktaracağım değerli dostlar. Görüntüyü hep beraber izleyelim.
Başkan, son dönemde muhalefetin Cumhurbaşkanı adayına ilişkin tartışmalar sürüyor. Bugün de bir açıklama Selahattin Demirtaş'tan geldi. Kendisi stratejik açıdan dünyanın en çok yetkiye sahip koltuğunu almak için seçime gidiyoruz. Hepimizin amacı bu makamı gerçek sahibine yani halka teslim etmek olmalıdır. İsimler üzerinden tartışma yürütmek belirttiğini amaçtan sapmak anlamına gelir dedi. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ne güzel söylemiş, az önce söylediğimi tekrar etmiş. seksen beş milyon insana emanet etmek istiyoruz Cumhurbaşkanlığı koltuğunu. Kendilerine geçmiş olsun diliyorum. Ee, inşallah bu süreç e, onu da çoluğuna, çocuğuna, ailesine, eşine kavuşturacak. Hukuksuz yargılanıp içeride yatan e, Benim kardeşim Tayfun'u da, Can'ı da, diğer arkadaşlarını da çoluğuna, çocuğuna, evlerine, ailelerine kavuşturacak. Yani bütün bu hukuksuz alanlar sona erecek. Kesinlikle öyle. Bu seçim mücadelesi kişisel mücadele alanı değil kardeşim. Ben ne diyorum? İstanbul Belediye Başkanıyım. Neferiyim. Neferiyim ve bu seçimi milletimiz için kazanacağız. seksen beş milyon insan için. Bana o hukuksuz kararı ver, veren hakimin, savcının çocukları ve eşleri için kazanacağız bu seçimi. Onların çocuklarının, onların eşlerinin hayat boyu hiçbir hukuksuz alanla, ortamla kavuşmamaları, e, maruz, maruz kalmamaları ve mağdur olmamaları için bu seçimi kazanacağız. O bakımdan e, çok söylemiş Sayın Demirtaş. Diline sağlık. Evet.
Oyuna girecek oyunculardan biriyim dediniz. Bu sizin hala adaylığınız söz konusu gibi algılandı. Bir de e, adayınızı açıklamadığını söyleniyor. Yani sizin adayınız kim?
Fatma Hanım, tek başına bir oyun izlemeye alıştığınız için tek başına takım oyunundan hal uzaklaştınız, hiç anlamıyorsunuz. Takım oyunundan bahsediyorum. Oyuna girecek oyuncudan, teknik direktörden bahsediyorum. Yani takım oyununda unuttu bu millet. Çünkü bir tek kişilik oyun görüyor yıllardır. Ve unuttuğu için takım oyununu kavrayamıyor. Takım oyunu şudur. Oyuna girer bir insan, performansını seven diyorum. Takım oyuncusuyum ve takımda oyuna girecek, oyun, oyun oynayacak kişilerden birisiyim. Beni daha evden sahaya giderken yolda sakatlamaya çalışıyorlar. Yolda sakatlamaya çalışıyorlar. Onu ima ettim. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Her Cumhuriyet Halk Partili'nin, her Cumhuriyet Halk Partili'nin, her Cumhuriyet Halk Partili'nin ailesinin lideri olan Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu adayıdır. Teşekkür ederim.
Evet, Selahattin Demirtaş'ın uyarı ve çağrılarına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu böyle yanıt verdi. Geldik haberimizin sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.